Al al hadi. Beşerciğim bak, evi bir veriyorum. Bak evi bir veriyorum. Ola ki komşular gürültüden rahatsız olursa büyük papaz oluruz, anladın mı?
Yapmam abi.
Gürültü yok.
Allah razı olsun Aslan abi. Bu hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum ki ben.
Ağlayarak konuşmayacaksın. Aslan abin ağlayan adamı sevmez.
Ne yapayım abi? Şahsıma ait ilk defa bir evim oldu benim ya. Allah razı olsun senden abi.
Oğlum ağlayarak konuşma diyorum. Hadi gir içine. Hayırlı.
Elimde değil abi. Vallahi sana sarılmak istiyorum Aslan abi. Çok teşekkür ederim Aslan abi. Biliyorsun elimden öyle kebap mebap bir şey geliyor. Eğer hani bir gün fırsatın olursa bir ciğer yapayım sana diyorum.
Tamam Beşerciğim, hadi sen git yat yavrum.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Çok abartma. Yarın yemleri unutma. Benim tek ricam odur, hadi.
Tamam. Tamam abi, görüşürüz.
Hadi Allah rahatlık versin.
Ben bakarım.
Oo Baldız hoş geldin, şükür kavuşturana.
Ne o enişte, üzüldün mü benden kurtulamadım diye?
Yani. Ee korsanı getirmemişsin yanında.
O şaka yapıldı canım.
Valide Hanım şükür kavuşturana kızınızla baş başa kalmışsınız.
Mersi canım. Damardan girmeyelim.
E şimdi ben ne desem kötü bir şey dedim mi yani? Ne yiyorsun kız?
Sandviç yiyorum.
Koparsana biraz eniştenin ucundan.
Ciddi misin?
Bak bunun da cimriliği tuttu. Versene eniştene bir ısırık.
Versene kızım, bak elim ayağım titriyor ya. Ver. Açlık çok kötü bir şey ya. Ne oluyor kız? Yine aranızda şifreli şifreli bir şeyler konuşuyorsunuz ha.
Aklımıza bir şey geldi, ona gülüyoruz. Vereyim biraz daha.
Bu ne bu? Acayip bir şeymiş, ver ver. Neli bu? Yine bu evde bir dümenler dönüyor ama hayırdır? Kızlar nerede?
Nerede olacaklar? Odalarında yavrularım.
Aslan, o ben, ay ben. Gelin Allah'ın sen.
Burada. Efendim? Buradayım.
Ben de iyicene hain oldum valla. Dua et bugün doğum günün abla.
Aa!
Allah'ım. Cennet dediğim böyle bir şey galiba.
Ya hadi bu kadarcık mı hadi?
Doyurmadı vallahi beni. Mehveş yok mu ya?
Geldim hayatım, buradayım.
Hoş geldin.
Ha?
Nasıl geçti günün? Aç mısın?
Ben?
Birazdan yemek hazır olur. Anne sen yiyecek misin?
Yok yavrum, ben tokum. Ben biraz odama çıkayım, gözlerimi dinlendireceğim.
Ee, ben de geleyim. Ee, biraz internete takılacağım. Beş on saat.
Hadi bakalım.
Bunlar geri dönmezler değil mi? Şükürler olsun, şu rahatlığa bak.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Ee, bu akşam mecburen baş başa yemek yiyeceğiz.
Sen ben. Yabadabatu. Yabadabadu.
Ya bada batu.
Elbise yeni galiba, yoksa naftalin kokardı.
Ay evet, yeni aldım, beğendin mi?
Allah'ım şükürler olsun sana. Bu kulunu da gördün ya.
Aslan, iyi misin?
Kör oldum galiba. Evet iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım biliyor musun hayatım? Gerçekten şu anda çok mutluyum. <laughs>
Canım niye ağlıyorsun?
Mutluluktan ağlıyorum hayatım. Yani şu anda beni gör bak, buharlı ütü gibi içim. Gerçekten diyorum bak, bir an boşanacağız zannettim ondan.
Ay, boşanacağız mı zannettin?
Evet.
Ay,
Ben bugün senin avukata gittim. O da beni psikopat bir doktoruna falan yolladı. Bunları hissettim. Ne olur Mehveş boşanma benden gerçekten bak.
ay inanmıyorum. Avukata giden sendin demek.
E ne yapayım, çırağı mı yollasaydım yani? Ah!
Tamam.
Ah!
Ağlama bebeğim. Tamam geçti.
Yemek niye hazır değil lan? Eğreti gelin.
Gel pis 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 pis. Gel benim yavru sokak kedim. Gel pis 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 pis.
Ne oluyorsun lan gene?
Duyduğuma göre köpek olmuşsun. Hev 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 hev. Gel, gel benim yamacıma bakayım. Ha bir de sen bana ağla bakayım, nasıl ağlıyordun? Ağla bakayım.
Mazot mu içtin lan sen?
Rır, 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 rır. Çomar, çomar. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Bak, bak, bak orada. Orada terliklerim var. Yakala getir onları sen bana. Hadi, hadi. Hadi sonra gel buraya. Hadi, hadi.
Nasıl yani Nihale boşanmak istiyor?
Maalesef öyle hayatım. Yani Kubat kıza çok kötü davranıyor.
Oh be, şükürler olsun ya Rabbim ya.
Manyak mısın hayatım sen? Bu duruma sevinilir mi?
Yok be yavrum, ben kendimiz için diyorum yani. Biz boşanmıyoruz ya o bakımdan.
E, avukatta ağladın mı sen?
Ben? Gözüme çapak kaçtı, o arada kirpik girdi, ondan oldu yani.
Tabii tabii tabii. Aptal. Ben senden boşanır mıyım?
Yavrum şunu daha önce söyleseydin ya ya. Gittik bir ton masraf yaptık, yüzük aldık bir de.
Aa, ne yüzüğü?
Tek taş fırlanta.
Ay hayatım inanmıyorum. Bana tek taş pırlanta yüzük mü aldın?
Ya al, al bakayım, al.
Ay canım. Ay çok güzel.
Dur dur, o senin değil, hemen dur kendine gel, heyecanlanma dur.
Aa, nasıl yani? Bunu kime aldın peki?
Yavrum dur anlatacağım, dur o senin değil. Kime aldım, kızını aldım, kime alacağım?
Ay, Hasene de almış.
Dur ben de karıştırdım. Ha.
Ay canım benim, canım kocacığım ya. Ay sen çok şekersin. Dünyanın en müthiş kocasısın. Ay canım çok sağ ol.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Bu da kızının. Yarın bir gün godomanın biri gelip aklını çelmesin. Babası şimdiden alsın da alışsın.
Ay canım aybine gerek yoktu yani, durup dururken almasaydın keşke.
Nasıl durup dururken kızım? Doğum günü değil mi bugün kızının?
Ay ay bu gece doğum günü.
Ya ulan ne gaddar bir annesin. Ben bile unutmadım o kadar işimin arasında ya. Dur çağırayım da sürpriz yapalım kıza, vereyim. Ay ben! Ay ben!
Efendim? Buradayım.
Ha, hayatım ders çalışıyorlardı. Rahatsız etmeyelim onları istersen ha.
Yavrum bugün ders çalışılır mı? Doğum günü diyorum. Yılda bir kere geliyor. Niye çalışıyor ki çocuk? Ay ben!
Efendim? Buradayım.
Ne oluyor lan bunlara?
Aslan e, bırak şimdi onları. Benimle ilgilenir misin biraz?
Ha? Ben? İlgi? Sen ne?
E, hayatım bak sana yeni elbise aldım.
Ha, harbi mi diyorsun?
Evet.
Bak bana bak, gece gider uyursam bunun altından bir şey çıkarsa harbiden bir tane boş kağıt getir imza atacaksın. Senin için elbise aldım akşam. Bak. Ben biliyorum benim kaderim yok, anladın mı? Kim bu? Aile planlamasından mı?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.